Hayırlı sabahlar. <laughs> Kızlar biz bugün evden resmen kaçtık. Akif az da fırça yiyordu da Mirzoş'u uyandırıyordu. Kapıdan bize pel pel baktı, nasıl kaçtığımızı şaşırdı.
Gözlerini açtı, beni gördü. Tak gülmeye başladı.
Vallahi. <laughs> Bir şeye gidiyoruz hemen. Bu hafta sonu her yer kapalı kızlar 3 gün boyunca. O yüzden dur. Akif beni azıcık çeksin bari, dur. Öyle anlatayım size. Şu az beni çek.
He, çekeyim.
Kızlar hemen dolaptan elime geçtiğini giydim. Bu arada yeni ayakkabılarım geldi kızlar. Bak.
Wow.
30 euroya aldım.
Nice.
Fiyatını da söyleyeyim.
Yakışır.
İşte kaçtık. Azat yatıyor, Mirzoş yatıyor. Dedik hemen gidip gelelim. Azat'ın hafta sonu doğum günüsünü yapmayı istiyoruz. Rümeysa Gil burada biliyorsunuz. O yüzden eksikler var, aralım. Bir de 3 günde bir şey kapalı. Aç mı kalsınlar değil mi? Akif, aç mı kalın?
Yani. Tabii tabii.
Öyle hemen bir şeyler alıp geleceğiz kızlar. Orada belki çekim yapamam fazla ama size evde Azat'a doğum günü pastası yapacağım. Onu çekerim artık. Söz vermiştim çünkü bir kere doğum günü pastası yapınca size çekeceğim diye. O zaman ne yapıyoruz? Hep beraber gidiyoruz.
Hadi bakalım.
<laughs> Telif geliyor. Üf, az bir şey mi açılışı yapacağım ya. Sara video çekiyorum.
Sara kör müsün?
<laughs> Sara müzik açmış. Kızlar bu arada biz alışverişten geldik. Valla bayağı bir yoruldum. Aşırı derecede çok alışveriş yapmıştım. Ve size göstermedim. Çünkü sürekli götürüyorum sizi alışverişe. Ama harcadığım parayı söyleyebilirim. Türk kasabına 350 euro ödedik. Tabii biraz da kıvır zıvır almıştım. Alman yerine de 150 euro ödedik. Çünkü toptan et falan aldım, kıyma aldım işte. Ne bileyim bir sürü şeyler aldım. Kavurma falan yapacağım. O yüzden hani o bize bir iki ay gidiyor kızlar o şekilde. Hemen dedim pastayı yapayım, hazırlayayım. Yarına hazır olsun ve güzelce kendini çeksin. İlle de tarifini istiyorsun sanki ben pastacıymışım gibi. Hadi gel beraber sizlerle beraber Azad'a doğum günü pastası yapalım. Bunu da başıma bela ettiler ya. Vallahi hiç parti marti sevmiyorum. Yemin ederim gına geliyor bana ya. Şu çocuklar var ya, tutturdular Azad'a parti yapacaklar. Geçen sene yaptım, yeter işte, bütün yılları ona yeter. Yok illa parti yapacağız Azadıma. Hediyeleri de açmayı seviyor ya. O şekilde yaş pastasını da o zaman dedim annesi kendisi yapsın. Çünkü Sara'ma da ben yapmıştım. Hadi gelelim şimdi pastırpanya. <laughs> Pastırpanya değil mi Rümeysa onun adı?
Pis. Bilmiyorum.
Doğru mu söyledim? Pastırpanya. Pispanya mı? Yok, Onlar zaten günlük bezler mesela.
Anne şu bezlerini kullanabilir
Evet kızlar, pastırpanya kekini inşallah doğru söyledim. Onu yapalım. Tarifini de sizlere vermiş oluruz. Hadi gelin bakalım ellerimi izleyin.
Kızlar bu arada pastanın adı Pandispanya'ymış ya. Yine yanlış söylemiştim demin. Pandispanya. Aman ne uğraşacağım kız, işte kek pastası, yaş pasta şeyini yapacağım, kekini yapacağım. Allah'ın keki işte, bir sürü isim bulmuşlar, söyleyemiyoruz. Gelin kız kek yapacağım ya, yürüyün gelin kek yapalım. Öncelikle hemen size malzeme listesini sayalım. Kızlar şöyle 4 tane yumurtam var. Beyazını ayrı yaptım. Sarısını ayrı yaptım. Yumurtalarınız çok küçükse 5 tane kullanın. Ondan sonra ne var? Bir su bardağı. Şöyle standart Türk çay bardakları var ya, bunlar 200 milimlik. Şöyle bundan dolusu bir tane toz şeker lazım. Bir tane kabartma tozu lazım. Yarım çay bardağı kadar sıcak su lazım. Yani kaynar değil, ılık olacak. Elinize hafif şey olacak. Ondan sonra aynı bardaktan 2 bardağa yakında un lazım. Ondan sonra pardon. Biraz vanilya ekstratı kullanacağım. Yoksa vanilya şekeri kullanabilirsiniz. 1 ya da 2 tane. Ondan sonra aynı şekilde unu söyledim. Şöyle az birkaç damla limon ekleyeceğim. İsterseniz kabuğunu da içine rendeleyebilirsiniz aroma versin diye. Bu kadar malzemeler kızlar, gördünüz. Hiçbir şey yok zaten. 5 yumurta, 4 ya da 5 kabartma tozu bir tane, bir bardak şeker, 2 bardağa yakın un, limon birkaç dilim, kaç damla, ondan sonra yarım çay bardağı da su. Hadi bakalım hepsini başlayalım yap. Evet kızlar, şu beyazını hemen çırpmaya başlıyorum. Az bir şey de tuz ekleyeceğim. Onu unuttum söylemeye. Şöyle hadi bakalım başlayalım. Bunu zaten hızlandıracağım. Evet kızlar, şu şekilde çırptık güzelce. Şimdi diğer eşyalarımızı çırpalım. Evet kızlar, şimdi hemen sarıları çırpıyoruz. Diğer malzemelerimizi çırpıyoruz. Şöyle bir bardak şekerimizi ekledik. Ondan sonra az biraz limon. Ondan sonra biraz da vanilya ekstraktı, göz kararı bir yemek kaşığı kadar. Şöyle. Yoksa dediğim gibi vanilya şekeri kullanırsınız. No problem. Ondan sonra güzelce çırpıyoruz. Hey. Evet, şimdi suyumuzu da ekliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Unumuzu ekliyoruz kızlar. Önce bir bardak ekliyorum. Ondan sonra da öbür bardağımı da yavaş yavaş ekleyeceğim kızlar. Ona göre şöyle bir bardağı tam doldurmuyorum. Şöyle bir parmak kadar boş bıraktım. Bakacağım çünkü her un farklı olduğu için. Şöyle kabartma tozumu da bu aşamada ekliyorum içerisine.
Evet kızlar, şu şekilde de kekimi hazırladım. Baktınız ki kekiniz çok sert oldu. Az bir damla sıcak su daha ekleyebilirsiniz. Yani korkmanıza gerek yok. Çünkü undan una farklıdır dediğim gibi. Dikkatli ekleyin. Önce o bir bardak unu ekleyin. Ondan sonra da azar azar diğerini ekleyin. Hani bu kıvama gelsin. Şimdi ne yapacağım? Şu yumurtanın beyazını şurada azar azar içine ekleyip karıştıracağım. Çok karıştırmayın yani, böyle alttan alıp şöyle yedireceğim kızlar. Şu şekilde yedireceksiniz. Çok nazik, kibar, böyle kırmadan yazık. Şöyle şöyle yedirin yavaş yavaş. Çünkü şu yumurtanın beyazı sönerse kekiniz kabarmayabilir, güzel olmaz. Yani puf puf gelmez. Azar azar ekleyin. Ben 3 seferde dökeceğim. Siz de ayarlayın kendinize göre. Sara anan yaş pasta yapıyor. Ne diyorsun bu duruma Sara? Sara. <laughs> Vallahi seninkinde yaptıydım, beğenmiştiniz ben. Ne yapayım sanki benim öyle bir kalıplarım yok, malzemelerim yok. Ben de kendimce fikirler üretip süsleyeceğim. Değil mi? Hep beraber göreceğiz bakalım neler yapacağım. Nasıl bir süsleme sistemi kullanacağım, değil mi kızlar? Vallahi bu pasta işi var ya, aşırı derecede zor. Yapanları da tebrik ediyorum. Ve para kazanıyorlar, hani satıyorlar, hakkıyla hak ediyorlar yani, gerçekten yazık. Her şeyi ayrı ayrı çırpacaksınız, her şeyi ayrı ayrı yapacaksınız. Oo, bir sürü iş. Değil mi Rümeysa, yazık.
Anne bu valiz ne için?
O valiz bizim yedek valizimiz.
Niye burada?
O aslında dolabın üst tarafına gidecek de Akif bana o rafı bir tık indirse de valizimi koysam ha. Şöyle güzelce yedirelim. Ama halletmeden yedirelim. Ben bunun son kıvamını size göstereceğim kızlar. Karıştırma işlemim bitmiştir. Bakın kızlar, bu şekilde görüyorsunuz, hala delikli. Yani puf puf daha. Bunu ne yapacağım? Şimdi hemen kalıbıma dökeceğim. Bekleyin, kalıbı tepsiyi getireyim sizin önünüze.
Böyle bir kalıp kullanacağım. Böyle bir rayfenim var benim, demir. Etrafına şu kağıttan sardım, fırın kağıdı. Benim kalıbımın ölçüsü 22'lik kızlar. 22'lik bir ölçüde. Ona göre yani yapacaksanız da aynı olmasını istiyorsanız kalıplar da çok önemli. Büyük kalıp alırsanız çok kekiniz incecik gelir. Hemencik kalıbıma döküyorum. Fırınımı da önceden açtım kızlar. 180 dereceye açtım. Tabii fırınlar farklı olabiliyor. Sizinki çok külüstür gibi yanıyorsa, yani çok yavaşsa 190 yapın. Ya da 180'de dursun iyice kızarana kadar. Yani siz bilirsiniz. Ben de işte 180 yapacağım. Kızarana kadar da fırında duracak kekimiz.
Ben banyo yapacağım valla.
Şöyle bir iki kere de yere vuralım ki şey olmasın diye. Baloncukları gitsin. Yanına da bir kase su indiriyoruz kızlar. Daha buhar yapsın diye ve güzel güzel pişsin diye. Hadi bakalım fırına yolluyorum bunu. Evet kızlar, kekimiz fırında pişsin. Ondan sonra ben de bu mutfağı toparlayayım, sonra yine görüşeceğiz. Evet kızlar, kekim yaklaşık 45 dakika pişti, çıkardım. Hemen telimin üstüne indireceğim ve güzelce soğusun. Ondan sonra da soğuduktan sonra da akşam her şeysini, yani geç saatte olur kesinlikle, süsleriz ve buzdolabına indiririz yarın için. Hadi bakalım. Bu arada yeşil şekerparelerim de pişiyor. Ben hemen şimdi pastamın süslerine başlayacağım. Size kısa bir göstereyim dedim süs tombidikleri. Hadi bakalım pastayın modellerine bakalım. Cama bak nasıl kirli ya. Neyse boş verin, siz biliyorsunuz kirli olduğunu. Hadi bakalım.
Nasıl keseyim anne?
Dur dur bir önce kalıptan çıkaracağız.
Can abi beceremez kız.
Evet, annem pastayı çıkarmaya çalışıyor hep.
Yani iyice kenarlarını çözsene şu taraflarını.
Aşkım dur çözeyim.
Akif de illa ben yapacağım anne diyor. Akif
Yere vur yere.
Ehe.
git buradan.
Can bir dur, ben bu kalıbı şeyler var.
Anne, şöyle dur gitsene şundan.
Hayır hayır şeyler var.
Arkadan da Can abi.
Sıyır kız.
Lütfen ya, lütfen ya.
Herkes birbirine girmiş bir vaziyette.
Kıpırdadı ki.
Vallahi bir pasta yapacağım ya, beni veremediler şurada.
Ya ben yapayım diyorum, kimse anlamıyor.
Anne şöyle şekil çeksen gelmiyor mu?
Goppiş döverim sizi bak, karışmayın pastamı.
Yo yo dur dur elleme.
Kalıbını gevşeteceğim çocuğum o kadar.
Kız şöyle yapsana, dur bırak bırak.
Aşkım ne sabırsızsınız, bir dur.
Şu bir saniye bir dur dur. Dur dur.
Ya Allah aşkına şunlara bakar
Altta öyle değil.
Dur dur.
mısınız ya?
Yo yo bir şey olmaz.
Bakar mısınız?
Bak aşkım burada çivi var, çivi yapışık oluyor.
Heh, şimdi aç.
Şunu çıkar hadi.
Açamaz, dur.
Can abi dinlemiyorsun.
Çıkar kız, komple açsan çıkar.
Dur lan dur, öyle olmuyor lan. Bir ne sabırsızsınız.
Allah'ım sen bana.
Allah'tan ki kadın değilsiniz.
Anne çeksene kız.
Aa gopiş.
Yavaş yavaş.
Öyle çekilmeyle olmuyor.
Evet.
Ben de keseceğim, nasıl kesiyor?
Bakın
Böyle çekilsin.
Hayır.
yüksekliğine bakın kızlar.
Ben keseceğim.
Bakın. Oo, yumuşacık sünger kek.
Oo, tamam anne, kıracağım şimdi.
Tamam abartma bak.
Size diyor
Kırmıyor kırmıyor lan
Artık
kendi nasıl
öyle.
kız başka pançpanya yok başka.
davranıyor.
Vallahi bir şey olmuyor kızlar, bunlar var ya. Bunu eşim dedi ki o bana 3'e kesecekmiş.
Ben keseceğim dedim bu ölçüde şimdi
İnşallah
Onun içinde
demedim.
inşallah.
kesemem. Ters çevirmem lazım.
Nasıl çevireyim? Tüm bunu çekeyim.
Çukurken kesemezsin.
Yo yo böyle yapacağım hayatım.
Ha, düz olması lazım böyle.
Ters değil yani, tepsiden çıkar diyeceğim.
Kesebilirdim de işte istemiyorum.
Siz herhalde
Olur mu?
Kaç ben keseceğim kaç.
böyle ailecek hiç kimse pasta yapmadınız değil mi?
Dur
Evet.
Baya tarif vereyim, insanlar nasıl anlayacaksa dövüşüyorlar kesmek için.
ben çekeceğim. Ya.
Aynen.
Bu kesemem.
Dur ya beraber yapalım.
Yok, bırak lan.
Dersin ki düğün pastası.
Dur lan bir lan.
Vallahi şimdi cinayet çıkacak.
Dur bir.
Tam sakin olun ya, şimdi eğri büğrü olacak.
Aşkım vallahi yeri kesme, karışmam böyle yoksa pasta düşer.
Ya bir şey yapmayın da keseyim ya.
Hesap yapacağız.
Vallahi eğri keser ki bu.
2 santim 2 santim.
Aha görürsünüz ben kessem daha iyi yaparım vallahi.
Uydurdum şu an ama.
Önce işaretle.
Dur.
Aynen öyle iyi bence. Hadi
Oh my god.
Şöyle.
bismillah.
Yapamaz ki. Sen abi bak şu iki tane tahta koy üstünden kes.
Öyle.
Ne?
Böyle sağ solu dönerek kes.
Sus bir ya.
Aynen dönerek kes, birden kesme aynen.
Abi ben o kitapını çıkarırdım. Oh my god mahvetti pastayı.
Çekin kız.
Çok mu diyorsun Akif?
Can abi bak bir santime düştü anne. Oh my god.
Akif sen de adamı kızdırma. Aşkım istiyorsan şunu çıkarayım zorlanıyorsan.
Can abi şu an 1 santimden 2 santime çıktı.
Yapıyor ama Can abi ya.
Bir susun sana ya.
<laughs> Akif içine girseydin.
Akif yiyin bari kurtulayım sizden. Yeminle. Aşkım bugün nereye gittin?
Aha aha.
Daha gidiyorum da.
Yok kesti acayip yapıyor.
Bakın bir.
Kestik işte.
Oo alkış.
Ya kesiyor.
Şimdi alttakini
Evet
Dur kız alkışlama
çekelim.
hadi devam,
hemen anne üsttekini kötü
Yok daha bunu
kesin çekelim devam.
keser valla.
bir daha kesecek Akif. Yok öyle yani.
Can abi.
Pasta kontrol.
Ben hep size diyorum bizim ev deliler kampı işte böyleler. Kızlar sen biz bir de iş yaparken beni deli ediyor bunlar.
Dur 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 kontrol edeceğim. Can abi aşağı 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 aşağı.
Can abi sen ne yaptın?
Tamam. Tamam oldu oldu.
Oldu oldu.
Can tam oradan kesil
Pastırpanya.
Dur dur, ortası git geçmedi.
aşkım.
Dur bir kek testine bakalım. Test.
Ortasını ha ha.
Bakalım bir.
Yemedin ama. Aha bismillah yavaş.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Vay vur.
İşte bu
Alkış bu
Ama ben pastacıyım ya.
kadar.
kadar.
3 dilim.
3 dilim.
Ben eski pastacıyım ha gel.
Çek sadece ellerimi. Kızlar pastam için dekor yapacağım ya biraz bir şeyler kendi kafama uydurarak. Şimdi kendime bir şeyler yapacağım.
Aha Akif.
Bahçe yapmayı düşünüyorum.
Bahçe.
Bahçeye şey lazım. Tel yapacağım bir tane.
Bahçesi. Akif bak.
Ay.
Akif.
Böyle bir gitta yapacağım. Bu böyle donsun.
Ben de yiyeyim.
O alttaki buz mu?
Tel yani git de tel demek istedim.
Tel yapacağım. Bahçe teli kızlar şu an yapıyorum.
Yani Almancam da çok iyi yani.
Ama siz durun sonra neler olacak.
Alkış.
<laughs> Almancam ana dilim gibi konuşuyorum.
Akif çocuklar yatıyor.
Aa, Akif Akif sonra nasıl güzel olacak Akif, sen hiç bilmiyorsun bu
Zehir gibisin. İnşallah maşallah.
Bu donacak o şimdi
işi.
Akif tatlın orada.
git.
Kızlar ne yapıyoruz? Bunu şimdi penceremizin önüne koyuyoruz.
Ben yedim.
Aynen.
Nasıl koyuyoruz? Aşağı düşürmemek şartıyla. Kızlar şöyle iç kreması için de 2 tane sıvı krema çırptım.
Kapatayım mı?
Şöyle bir tane mascarpone kullanacağım. Göstereyim değil mi kameracı? Heh. Ondan sonra şöyle bir paket damla çikolata kullanacağım. Ondan sonra birkaç tane de muz kullanacağım. Çünkü içini muzlu ve damla çikolatalı yapacağız. Kremamı çırpayım. Ondan sonra her şeyi hazırlayayım. Göstereceğim zaten aşama aşama.
Hop.
Evet kızlar, bakın ben tospik yaptım kendime. Vallahi kendi kendime yaptım. <laughs> Ama daha göz yapacağım Rümeysa.
Güzel.
Rümeysa çikolatadan. Bu gülen tospik. Ne yapayım değil mi kız? Hiçbir şeyim yok. Kendi elimle yapmışım. Vallahi benzedi tospiki. Ana vallahi benzedi Rümeysa. Bak Rümeysa ne yapıyor? Rümeysa da ayı yapıyor. Herkes bir şey yapıyor. Kızlar Rümeysa da vallahi aynı Mirzoş'a benzemiş yemin ederim.
Ben.
Anne arkasına bak.
Ben.
Bakın götür. Oh my god. <laughs> Dur bir Can da bir şey yapıyor. Biz bu ailecek pasta yapıyoruz.
Ay gül yapmış.
Oo, Can da dedi ki bahçe gülsüz olmaz.
Aa, yeşil gül.
Eşim de gül yapıyor kızlar. Yeşil gül evet. Can beyaz gül yap bari yanına bir tane de.
Yapacağım dur.
Ben çok komik bir ayı yapıyorum.
Evet Rümeysa çok komik. Ay onun pastanın neresine oturtacağım hiç bilmiyorum.
<laughs> Kenarına al.
Rümeysa az küçük yapaydın ya kız.
Annem zaten küçük ayı dedi.
Neyse.
Aslında bundan daha büyük oluyorlar da ben küçük yaptım yine de.
Vallahi ha.
Kibar yaptım, kibar ayı.
Bir de kuzucuklarımız var böyle bahçemizde.
Benimki kibar ayı.
Bunları da böyle indireceğiz yani. Hadi bakalım bir neler çıkacak pastada. Hadi kremamızı yapalım da. Evet kızlar. Kremamızı çırpmıştık zaten. Şöyle mascarpone ve az şekerle birlikte çırptık. Kremamızın içerisine ekliyoruz. İki seferde. Şöyle biraz ekleyeyim, karıştırayım. Evet kızlar bakın bu da Rümeysa'nın ayıcıkı. Acayip tatlı olmuş Rümeysa.
Vallahi ilk defa yaptım.
Vallahi her birimiz ayrı bir tadı. Can bir önce muzu bunu da ekleyeceksin. Sen muz mu kattın hemen? Bekle diyorum ya hayatım ya.
Bu arada çikolata rendelerken evet.
Bundan mı katıyoruz?
Onu da kreması o hayatım, karıştıracağım sonra muzla.
Tamam hadi bunu da buraya koyalım.
He, onu da koyuyor. Hepsi onlar bizim süslerimiz kızlar. Bir de bahçemiz var.
El emeği göz nuru.
Aynen. Onu karıştır sonra şeyler yapacağız. Eşim benden sabırsız. Allah'ım. Heh, şimdi karıştırabilirsin güzelce ama çok da karıştırıp kremamı öldürme.
Şunu tut bir.
Dur bekle. Bununla yap, onunla olmaz.
Dur çırak.
Şöyle damla çikolatalar da dökelim içine.
At çikolatamızı da. Aynen. Kaliteli mi onlar?
Normal. <laughs>
Hı.
Kaliteli mi alaydım? Ne fark eder?
Bir kere yapıyoruz doğum günü.
Biraz daha ekleyeyim mi çikolata?
Çikolat mı?
He. Severler ha? Yeter mi ya da?
Yok abartma ya. Çikolata yiyorlar az. Yo yo at at neyse. Az yarım at yarım.
Abi gel buraya azıcık.
Bak Rümeysa da az.
Yarım at yarım.
Yarısını daha dökelim dur.
Zaten döksene.
Ha onları da ver Rümeysa.
Çok bağlı orada ne kadar çok var.
Bu daha zor.
Tamam yeter yeter yeter.
Şöyle az bir şey daha. Sen güzelce karıştır tamam o krema.
Şimdi ayı ne alaka koyunların yanında onu anlamadım.
Ben yaptım.
<laughs>
<laughs>
Gül ya.
Koyunları yer, gül bahçede gül yok mu?
Ay. Koyunları yer diyor. Onlar arkadaş Can, sen bilmiyorsun. Azat ayıcıklar da çok seviyor ondan. Heh, kremamız tamam Can. Öldürmeyelim fazla.
Heh, İlla ben yapacağım dedi. Kızlar ben niye yapayım adamı? Heh, şöyle kremam, iç kremam da hazır. Şimdi pastamızı hemen kat kat sürelim ve kapatalım. En sonunda da şey hamurunu şey yapak.
Aynen.
Üstüne yüzleyeceğiz.
Yüzünü yağlayacağız.
Hadi bakalım. Evet. Kızlar normalde isterseniz kekinizi ıslatabilirsiniz ama bizimkine gerçekten hiç gerek yok. Çünkü o kadar yumuşak ve güzel. Islatmaya hiç gerek yok.
Sulanır.
Aynen. Şimdi eşim yavaş yavaş krema, dur ben sana sürme şeyini vereceğim.
Tamam tamam alayım da.
Yavaş yavaş bak kekimi mahvetme. Benim elimden aldım. Vallahi çok fena karışırım bak.
Çok konuşuyorum ya. Ver.
Dur bekle. Sen ne yaptın? O demin senin eline bir şey vermişim.
Şuradaydı, şurada şurada. O şundan da yapıyordu.
Ha demir.
Yumuşacık yapar o keki iyice.
Bir gün kapat
Hiç gerek yok öyle. İyi o şıra döküyorlar ya. Altına bir şey getirseydim bunu.
Ne?
Şuraya çevirme. Ha, neyse bunları da çevireyim.
Ha tahtam var öyle getireyim üstünde dönder. Hani şeyle pasta değil o yüzden gerek yok döndermeye.
Bak ben
Kapat üstüne ortadaki katı.
anlamıyor ki.
Baksana. Yok ya şimdi neyin ıslatın? Hı. Şimdi kalırsa daha güzel olur. Islatma bence. Pasta yapıyorum diye şey yapıyorlar. Ne diyorlar ona? Sütlerini şekerli suyla ıslatıyorlar. Şimdi bunlar acemiler öyle yapıyor. Aroması da güzel. Hı?
Kızlar eşim pastayı bitirdi, kremasını falan diyor ki aynı Niloya gibi diyor de ki kocam yaptı diyorum zaten ellerin göründü sen yaptın. <laughs> Ben gerçekten sadece kekini yaptım. Öbür her şeysini o karıştırdı. O yaptı. Böyle de hazırladı. Şeyini bekliyoruz şimdi. Ne Türkçesi gramaj mı?
Ganaj ganaj.
Ganajını bekliyoruz.
Dış sıvama şeyini kreması.
Evet, dış kremayı bekliyoruz.
Çikolatasını.
Çikolatalı, tereyağlı.
Ganajı
Onu da gösterdim mi kız?
Aynen.
200 gram tereyağı, 200 gram da bitter çikolata ya da sütlü çikolata, hani konfitüre diyorlar ya Türkçe'de. Onu eriteceksiniz.
Konditör.
Aynen onun üzerine böyle yağlayacağız. Üzerine de şu yeşil hamur gelecek. Ondan sonra da bahçemiz, şu güzel ayıcığımız falan gelecek. Ondan sonra buzluğa indireceğiz.
Ay o.
Koyunlar yemesin ayı.
Ay çok güzel.
<laughs>
<laughs> Rümeysa Can diyor ki koyunlar onu yer, o koyunları yer diyor.
Yer kız ayılar. Ayılar kurt yiyor
Yazık yer onu.
Ya.
koyunları.
Vallahi ay yer. O Can seviyor ayıcık, iyi ki yaptın Rümeysa kız.
Neyse o idare, o şey olmaz.
Bahçesi değil mi Azad'ın?
Aynen.
Neyse kızlar zaten aşama aşama gösteriyoruz. Tabii ki tarif alabilmeniz bilmiyorum biraz imkansız gibi bu videoda ama <laughs> en azından gördünüz.
Hani çikolat nerede?
Bu arada tatlımın da şerbetini döktüm. Kendini çekiyor. Sabaha kadar o da enfes olur.
Yani.
Hadi bakalım. Heh, şimdi de bu kremasını sürüyor hemen. Böyle cıvık bırakacaksınız. Bak bile şey olmuş bile değil mi Can?
Hı.
Bence bir onu yağla da ondan sonra dök üstüne.
Krem krem.
<laughs> Çok düşündü ve karar verdi. Heh, şimdi de güzelce pastaya yağlayacak nazikçe yani. Vallahi Can senin elin yakışıyor ya lan pastaya. Bugün de ben sana kameracılık yapayım.
Bakayım. Ha anne bu güzel oluyor işte pastadan. O biraz ya dik bisschen zu dik.
Bitiyorum işte üstünden. O üstünden alıyorum ben.
Daha inceltecek, kenarlara akıtacak. Akıt akıt.
İşte onun için.
Rümeysa sen karışma, pastacı bana kızıyor yoksa.
Çok seviyorum pastayı.
Diyor ki sen çok çene çalıyorsun, çene çalıyorsun. Kızlar bunu güzelce bu şekilde sıvasın, ondan sonra sizden geride görüşeceğiz. Evet kızlar görüyorsunuz.
Oklava yok yok.
Oklavayla açacaklar o yeşil hamuru.
Hı.
Heh, Can güzelce sıvadı. Aferin sana, güzel yaptın Can.
Fasade yaptı fasade.
Pasa. <laughs>
Eski inşaatçılardan kim kaldı?
Evet. Şimdi bunu buzdolabına indireceğiz ya da balkona, çünkü çok soğuk.
Eski ne yarıyor kız?
Hemen yarım saat bu donması lazım ki üzerine hamuru yapıştıralım, yoksa çöker pastamız. Bu arada Akif de geldi. O da hamurumuzu yumuşatıyor kızlar.
<laughs> O da beni kıskanıyor, elini sürüyor şeyi.
<laughs> Hamuru yoğuruyor.
<laughs> Asit.
Marzipanı yumuşatacak.
<laughs>
Yapışıyor yere böyle baksana.
Onu altına biraz un yapacaksınız.
Kaç oğlum?
Akif, Akif hiçbir şey bilmiyorsun.
Ey sıvı.
Az bir şey un yapacak. Hadi bakalım. Hamuru böyle açtık. Şimdi pastanın üstüne geçireceğiz. İnşallah yapışmadıysa Can. Ve inşallah kırılmaz.
Oklava yapsa.
Tamam. Fazla gittim. Fazla gittim, kaldırayım. Şuradan beraber yapmalıyız. Çünkü hamurumuz pek de güzel bir hamur değil. Dağılıyor. Tamam, şimdi çok bastırma. Çok şeysi var biliyor musun? Nasıl yapacağız buralarını? Sen biliyor musun bunu? Bilmiyorum. Şöyle yap. Şöyle mi iniyorlar? Fark etmez, şey de var. Biraz ne yapalım?
Altını zaten düzeltiriz. Sen bir düzelt. Ha böyle çekip çekip yapıyorlar. Öyle yapıyorlardı. <laughs> Bir videoda gördük. Vallahi işte öyle videoda gördüğünüz gibi de olmuyor kızlar. Böyle kadın var ya böyle çekip çekip yapıyordu herhalde Can. Heh, öyle az az çekip çekip yapacaksın. Kızlar vallahi biz eteğini ancak bu şekilde yapabildik. Çünkü bizim hamurumuz o kadar da güzel bir hamur değil, yırtılıyor.
Yeter lan.
Şöyle böyle hatalı olan yerlerine de tamir edeceğiz, süsleyeceğiz işte. Güzel bir şey çıkaracağız ortaya, bakalım artık. Sanki biz profi değiliz. Heh. Hadi bakalım. Erken çekek bari.
Bak. Şş, patileri iyi olmadı mı ay?
He, çok tatlı oldu. Bunları nasıl batıracağım ki Can? Hı?
Bunlar yok yok.
Ha, böyle çikolata savun yapabilirdik etrafına Can. Değil mi?
Öyle olmaz kız.
Vallahi böyle dursun üstünde, yemin ederim.
Düşer düşer. Ha öyle dursun canım, dur tamam.
Hani kenarlarını kapatır. O şey bahçeymiş ya. <laughs> Ne yapak? Elimizde geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Şimdi şurasının da biraz şeyini düzeltelim. Ne yapalım? Can şu fazlalıkları alayım mı?
Yo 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 yo.
Şunları şöyle çok marzipan üst üste gelmiş ya.
Olsun, bizim pastamız da böyle. El emeğe göz nuru. Değil mi? Çok şirin oldu. Hadi babiş onu da yap etrafını, ondan sonra bitirelim.
Daha ne olacak işte, elde yapılan değil mi bu kadar olur.
Evet kızlar, hatalı matalı ama çok güzel bir pasta oldu, değil mi?
Evde yaptığımız kadar. İçi güzel olsun.
Aycığım da ne güzel oturmuş.
Vallahi.
Bence lezzeti güzel olsun deriz.
<laughs> Aynen, tadı güzel olsun.
Değil mi?
Şöyle zaten.
İçi zaten
İçi
Aha
mükemmeldir eminim.
mükemmel.
bakın eşim bile patiler de yapmış koya buralara.
Ya bence dışına Akif bozdu.
Bakın koyunlar vallahi en tatlı bu bahçe oldu.
<laughs>
Bak hele Rümeysa.
Aynen.
Akif çok erken açtı.
He, çok erken açtı.
Kuruttu hamuru.
Hepimiz işte biz ailecek hepimiz birlikte pasta yapmaya kalkışırsak böyle olur.
Demediniz açma diye.
Neyse.
Ama çok güzel oldu.
Bura niye böyle olsun?
O elimiz ıslak da ondan o şimdi kurur.
Yeter, evde yapılan ne olacak?
He, Rümeysa baksana. Sadece bunu beceremedik fazla çünkü bu hamur gerçekten kızlar normal marzipan hamuru gibi değil.
O gün tam açılmış olanları vardı. Narin paraya kıyıp da almadın.
Herkes aşkım o küçüktü. Olmazdı buraya diyor. Paraya kıyıp da almadı.
Nasıl olma?
Kızlar küçücük şöyle yemin ederim ince pasta için yapmışlar.
Adamlar ne güzel açmış. Mesela şöyle part part.
Ölçüsü de yazdı 4 santim diyor. Bu 4 santim mi? Kaç liraydı biliyor musunuz? 10 euro. Yazdık ama yetmeyecek. 2 taneyi de alsam üst üste o zaman yine böyle yama olacaktı.
Dur
Neyse kız vallahi bu videoyu da burada kapatıyorum bu şekilde.
Güzel oldu, güzel.
Yarın yeni bir vlogda görüşüyoruz. Pastama maşallah değil. Ayıcığın ağzına gerçek bu kuzular yemesin.
Ama onu sen, ağzını sen yaptın. <laughs> Diş yiyemez, dişleri yok hani.
Can diyor ya ayıcık kızlar dişleri var. Aa, dişleri burada ya.
Hı.
Ay, çok tatlı oldu. Hadi bakalım yarın bizi neler bekliyor. Bay bay. Hadi Allah'a emanet olun.